Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Tatlıyı çok seven biri olarak ben bugünlerde çok sevdiğimiz tatlıları daha sağlıklı hale nasıl getirebiliriz diye kafa yormaya başladım. Ve çok güzel bir elmalı turta yaptım. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bugünkü tarifimiz dediğim gibi en sağlıklısından bir elmalı turta tarifi. İyi seyirler. Yapımı için bir yemek kaşığı yoğurt ve bir tane yumurta karıştırılır. Üzerine bir yemek kaşığı bal ve bir çay kaşığı kabartma tozu ilave edilir. Çok fazla tatlı sevenler bal miktarını biraz daha artırabilir. Tabanı aşırı tatlı değildi ama bana göre gayet güzeldi. Un olarak yulaf ezmesi unu kullandım arkadaşlar. Yulaf ezmelerini rondodan un haline gelene kadar geçirdim ve toplamda 3 su bardağı yulaf ezmesi unu kullandım. Siz kontrollü olursunuz. Belki daha az eklemek gerekebilir. Kıvamını göstereceğim. Evet, kıvamı bu şekilde olacak. Hamurun yarısından az bir kısmını gösterdiğim halde buzluğa atıyorum. Arkadaşlar çünkü en son üzerine rendeleyeceğiz. Ve hazır olan hamurumuzu tart kalıbını çok hafif yağladım. Üzerine yaydırıyoruz. Turtamızın elmalı harcı için 3 tane elmayı rendeledim ve bir tavaya aldım. 3-4 dakika kadar pişirdikten sonra üzerine bir yemek kaşığı pekmez ve bir tatlı kaşığı tarçın ilave ettim. Suyunu çekene kadar pişirdim. Elmalı harcımız piştikten sonra altını kapattım ve üzerine küçük bir kase dövülmüş ceviz ilave ettim. Sıcağı çıktıktan sonra hazır olan hamurumuzun üzerine yayalım. Ve en üst kısmına da buzluğa ayırdığımız hamurumuzu rendeyle rendeleyelim. Her yerine gelecek şekilde 170 derece ısınmış fırında yaklaşık 20-25 dakika pişirelim.
Turtamız pişti. Gerçekten çok sağlıklı oldu. İçinde un yok, yağ yok ve şeker olarak sadece bir yemek kaşığı bal ve bir yemek kaşığı pekmez var arkadaşlar. Tavsiye ederim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler.